Dhaani canım. Ne yapıyorsun burada? Git sen. Bu odaya dışarıdan kimsenin girmesi yasak. Hadi git sen kızım.
Beni yanlış anlama teyze. Tek başına olduğunu görünce yardım etmek istedim. Bırak ben yapayım.
Hayır Dhaani, önemli değil. Sen git buradan.
Tamam teyze.
Git sen.
Özür dilerim.
Ver.
Bu fotoğraf... Teyze, bu oda niçin bu kadar tozlu?
Bu oda her zaman kapalıdır kızım. Buraya kimsenin girmesine izin yoktur. Canım, sen git artık buradan. Hadi.
Tamam.
Ben son hatıranı her zaman özenle sakladım. Ama kızına bakmayı başaramadım. Lütfen, lütfen affet beni. Lütfen affet, lütfen. Biricik kızım nerelerde, ne yapıyor hiç bilmiyorum. Dhaani nerede bilmiyorum Lakshmi. Polis ne yazık ki hiçbir bilgiye ulaşamadı. Nerede olduğunu kimse bilmiyor. İlk defa kızımdan ayrı kaldım ben. Kim bilir nerededir. Ondan başka bir şey düşünemiyorum. Kim bilir ne zaman dönecek bir tanem benim.
Abla lütfen ağlama. Tanrı'ya inancını koru. Dani'yi mutlaka bulacağız. Güçlü olmalısın. Topla kendini.
Baba, Viplav Dhaani ile beraber. Oğluma bir tuzak kurmuş olmasından korkuyorum. Kim bilir oğlumun üzerine ne hesaplar kuruyordur. Belki de onu bu eve hiç getirmeyecek ve...
Hayır gelin. Bu dediğin olmayacak. Gelin, ben bu hayatta olduğum sürece Viplav o dulu bu eve asla getiremez. Sana söz veriyorum. Bana itimat et.
Dur! Ne yapıyorsun? O zavallı akrep sana ne yaptı ki? Niçin öldüreceksin? Çekil.
Demek öyle. Bu akrep beni sokabilir. Ama sen onu öldürmeme izin vermezsin. Sana göre bu kesin günahtır. Besle onu istersen. Yemeğini ver, suyunu ver, uykusu gelince yatır. İstediğin bu değil mi?
Dinle. Sen benim hayatımı kurtardın, ben de onunkini. Yani ödeştik.
Hmm. Bu tavırları beni daha bir büyülüyor resmen.
Ne dedin? Ha? Ne diyordun? Bir şey söyleyeceksen sessiz söyle ki seni duyayım. Sürekli mırıldanıyorsun.
Mesele de bu ya Dhaani. İstediğim şeyi sana söyleyemiyorum bir türlü. Keşke kalp atışlarımı duyabilsen.
Bakmadığımız yer kalmadı. Ama içimden bir ses bu yakınlarda olduğunu söylüyor.
Sürekli saklanamazlar. Bu mümkün değil. Er geç bir yerde ortaya çıkacaklardır.
Yürüyün. Bir de oraya bakalım.
Tamam.
Hey durun! Nereye gidiyorsunuz? Kimsiniz?
Aa, hanımefendi yanlış anladınız. Öylesine dolaşıyorduk.
Öylesine dolaşıyorsunuz demek. Ne yani? Benim evim piknik alanı mı? Hırsızsınız siz.
Hayır bayan, bizi yanlış anladınız. Hırsız değiliz. Biz sadece bura...
Bunu ben bilmem. Ne olduğunuza polis karar versin.
Polis mi? Yürü. Hadi.
Kaçalım buradan hemen.
Evet kaçın.
Ne oldu?
Defolun buradan.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Siz de kimsiniz?
Kim miyim? Burası benim evim ve sen bana kimsin diyorsun.
Pia?
Hemen sinirlenme. Buraya evine konmaya gelmedik.
Ne?
Evet. Bak biz sadece...
Ne oldu canım? Niçin bağırıyordun?
Bu adam kim? Evimin önünde durmuş, bana kim olduğumu soruyor. Ve tabii bu kız kim? Üstündekiler benim elbiselerim. Her neyse, bunlar benim artık giymediğim şeyler. Bilirsin, bana göre değiller.
Canım, bu Viplav, bu da Dhaani. Birkaç gündür burada misafirimiz ikisi de. Viplav'ın sağlığı yerinde değildi. Ama ikisi de iyi insanlar.
Bunu hep yapıyorsun babaanne. Herkese çabuk güveniyorsun. Bu tipleri bilirim ben. Hepsi aynıdır. Onlara asla güvenmemelisin.
Anlamadım.
Pia, misafirlere böyle davranman doğru değil.
Her neyse babaanne, seni gördüğüme çok sevindim. Bayan Sarla, odam hazır değil mi?
Hazır canım.
Viplav, sen onun kusuruna bakma lütfen.
Hiç önemli değil efendim.
Daha önce söylediğim gibi biraz dik başlıdır. Erkeklerle ne alıp veremediği var bunu bilmiyorum. Ama belki bir gün iyi bir adamla hayatını birleştirmenin ne kadar önemli olduğunu anlar. O yüzden sizin gibi güzel bir çiftin burada olması ona iyi gelir diye düşündüm.
Sorun o bir kız değil. Bildiğin canavar. Gidelim. Bugün çok daha dikkatli olacağım. Her adımı düşünerek atacağım. Hadi oğlum. Zavallı kalbim. Bir gün olsun bu kadar hızlı çarptığını hiç hatırlamıyorum. Matematik sınavı hariç.
Sen iyisin değil mi?
Aa, hayır.
Ne oldu? Neyin var?
Bak. Hissediyor musun? Çok hızlı çarpıyor. Tak tak. Tak tak tak.
Çok fazla düşünürsen olacağı bu. Yol açılana kadar burada kalmak zorundayız. Ama sen böyle yaparsan yol açılsa da bir yere gidemeyiz. Anladın mı?
Ben buradan gitmeyi hiç istemedim ki. Gitmek isteyen sendin. Hayır. Demek istediğim... Yani biz denedik değil mi? Yol kapalıysa bunda bizim suçumuz ne? Gidemediğimiz için dönmek zorunda kaldık. Çünkü gidecek başka yer yoktu. Ama yol açılınca gideceğiz elbette.
Biliyor musun? Ne demek istediğini artık hiç anlamıyorum. Önce gidelim diyorsun. Evdekiler meraktan ölmüştür, hemen dönelim istiyorsun. Sonra fikir değiştiriyorsun. Gerçekten delirmişsin.
Tuhaf olduğu doğru, kabul ediyorum. Ama aşk insana böyle şeyler yaptırırmış. Hayır hayır. Uzatmak yok. Ona söyleyeceğim. Cesur olacak, korkak gibi davranmayacağım. Ona romantik şekilde yaklaşmalıyım.
Ne yapıyorsun?
O hiç. Bunu alıyordum.
Ne yapıyorsun?
Yok bir şey. Egzersiz iyi gelir diyordum. Ah.
Bu saatte ne egzersizi? Niyetin ne senin?
Şey, sana söyledim ya, kalbim düzensiz atıyor da. O yüzden.
<clears throat> Oho, insan biraz dikkat eder değil mi? En azından kapıyı kapatabilirsiniz.
Kusura bakmayın çocuklar. Yanlış zamanda geldim.
Hayır efendim. Ayağımız kaydı ve düştük. O yüzden. Söylesene Dhaani.
Evet.
Aa, Pia ve Dhaani çarşıya gitsin istedim. Viplav sen de onlarla git. Bu çok daha iyi olur. E, size bunu söylemek istemiştim.
Sorun yok. Önemli değil. Yalnız gidebilirim.
İsabet olur. Biz evde kalalım.
Aa, hayır, ben de geleyim.
İyi o zaman. Ben de geliyorum.
Tamam. Ama bundan sonra önce kapınızı kapatın. Olur mu?
Bu nasıl bir karmaşa böyle? Bir yanda ben duygularımı dile getirmeye çalışıyorum. Öte yanda nedense herkes sürekli aynı şeyi düşünüyor. Filmlerde ne kolaymış bu işler. Önce bir rüzgar eser. Sonra erkek kahraman şarkısını söyler. O kadar. Kadın kahraman her şeyi anlar ama bizde her şey karma karışık. Nerede o tatlı esinti? Nerede bizim kasırga?
Bana bir dondurma. Sen de ister misin?
Hayır, ben almayayım.
Hiç öyle şey olur mu? Tabii ki ister. Hadi.
Tamam. Üç dondurma ver.
Şarkıyı hatırladın mı? Güzel şarkı ha?
Evet, benim en sevdiğim şarkı. Teşekkür ederim.
Önemli değil. Al bunu.
Hayır, sen ye. Ben istemiyorum.
E paylaşalım o zaman.
Gidelim.
Hadi.
Oh, ne aşk hikayesi. Kız dondurmayı yere düşürdü diye erkek de yemek istemedi. Ne oldu?
Pia, bilezik sever misin?
Lütfen. Burada bana göre bir şey yoktur. Benim tercihim değil, boşa zaman harcama.
Ben Dhaani için almak istiyorum. Gidip bakalım.
Ah Tanrım, bu yalancı ne yapmaya çalışıyor?
Tamam, bakalım.
Ne yapıyorsun?
Tamam, sen Dhaani için istediğini alabilirsin. Ama ben bunların hiçbirini beğenmedim. Gelin, başka yer bakalım. Ben bunları istemiyorum.
Evet, ben de hiç beğenmedim.
Büyük baba, başta seni üzmek istemedim. Ama her şeyden Tripurari sorumlu. Büyük babamı arayıp her şeyi anlatmıştım. Bu ilanlar daha önce mi asıldı? Yoksa Tripurari.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.